Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla yine karşınızdayız. Sizlere yenilikler sunmak için her an çalışıyoruz. Zahmetimize değer vermek için lütfen kanalımıza abone olun ve yorum bırakın. Her gün yeni yeni videolarla karşınızda oluyoruz. Bugün de Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yeni ve çok özel fotoğraflarla geldik. Videomuzu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve eğer hala abone değilseniz abone ol butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.